Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza yine tekrardan hoş geldiniz. Bugün gel oğlum.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün tabletimi izliyorum. Benim
Evet, sonra ne yaptın? Dışarıya gittik.
hı hı.
Değil mi? Sonra ne yaptık?
Sonra babaanneye gittik.
Evet, sonra
Sonra dedeye gittik.
Evet, sonra da markete gittik, öyle değil mi?
Öyle değil.
<laughs> Bay bay yap.
Bay bay.
Bugün arkadaşlar biz sabah işte uyandık. Bir market alışverişi yapmak için dışarı çıktık. Birkaç işimiz vardı. Onları hallettik. Sonra marketten alacaklarımızı aldık. Bu arada çiçeklere su vermem lazım. Bugün pazartesi. Gördüğünüz gibi yapraklar hemen aşağı inmiş. E, bu arada çiçekler ben artık yaz geldiği için iki günde bir, yani haftada iki defa sulamaya çalışıyorum. E, ve onların da bugün günü geldi. Sulayacağım bugün. Bir de perşembe günü suluyorum. Perşembe ve pazartesi günü. Bugün pazartesi. Bugün çok işimiz var gerçekten. Ve sabahtan da işte birkaç market alışverişi işimiz vardı. Marketten birkaç bir şey aldık. Onları balkona bıraktık. Sonra kahvaltı yaptık falan fistan derken şu anda saat beş oldu. Tam olarak beş oldu yani. Şimdi onları birazdan yerlerine yerleştiririz. Güzelce temizleriz, yerlerine yerleştiririz. Ve sonra buraları toparlarız. Bu arada burası benim <laughs> çalışma alanım artık bundan sonra. Çalışma masası aldım kendime. Gelince beraber kur- kurarız onu da. Trendyol'dan aldım. Beraber kurarız dediğim gibi. Ve tam olarak evin neresine koyacağım onu bilmiyorum şu anda. Düşünüyorum. Bakalım. Şimdi ben buraları toparlayayım hızlıca. Burada çok bir şey yok. Kan işte oyuncakları falan var. Şuraları dağıttı işte. O ortalığı toparlayayım. Sonrasında gideyim yerleştireyim. Marketten aldıklarımı yerlerine yerleştireyim. Çünkü artık havalarda sıcak olduğu için balkonda da çok bekletemiyorum. Çünkü yoğurt, süt, tereyağı falan da var. Onlar erimeden güzelce temizleyip yerlerine yerleştireyim. Onları nemli beze böyle beyaz sirkeden döküyorum. Onu iyice sıkıyorum ve o bezle de bütün ürünleri siliyorum ve yerlerine yerleştiriyorum. Eskisi gibi böyle yıkamıyorum, işte deterjanlı suyla yıkayıp sonra kurulayıp böyle çok çok işlem yapmıyorum. Sadece artık sirkeli bezle güzelce silip yerlerine yerleştiriyorum. Bugün de aynı şekilde öyle yapacağım.
Ve dediğim gibi öncelikle burayı toplamakla başlayacağım. Bir de nevresim değiştireceğim. Çiçekleri sulayacağım. Bu şekilde bunların hepsini bugün sizlerle yapmak istiyorum. Bu arada sessiz vlog çekmek gerçekten çok çok zormuş. Yani bir videoyu çekiyorum üç dört günde, sonra editliyorum bir haftada. Yani on günde bir böyle bir ayda üç kere falan video atmış oluyorum. Ama böyle konuşarak videomu çektiğim zaman hemen yükleyebiliyorum. Çünkü konuşarak anlattığım için altyazı geçmeme gerek yok. Sessiz vlogda bir şeylere, bazı şeyleri anlatmak için altyazı yazmam lazım. Onu yazmakla uğraşıyorum. Sonra müziğini bulmakla uğraşıyorum. Gerçekten çok zor bir iş. Yapanları takdir ediyorum.
Um, merhaba arkadaşlar. Ben bugün bir markete gittim, babaanneye gittim, dedeye gittim, dedeye gittim, Emine gittim, babaanneye gittim.
<laughs> O zaman görüşürüz.
Bayağı. Bana görüşürüz anne.
Ben market ürünlerimi şuraya getirdim, bıraktım tezgaha. Tezgahı bir güzelce sirkeli bezle silmiştim. Sonrasında direkt poşetlerimi o yüzden tezgaha koydum. Sonrasında tekrar bir güzel silme yapacağım. Biraz önce biraz atıştırdık. Dünkü dediğim gibi çorbam vardı. Sonrasında işte tavuk yemeğimden vardı birazcık. Onlardan yedik, atıştırdık. Mutfağı toplamadım ama çok karanlık olmadan video çekeyim dedim ama yine de ışıksız biraz karanlık oldu. Çünkü güneş batmak üzere şu anda. O yüzden de ışıkları açtım. Ürünlerimi de getirdim buraya. Şimdi teker teker çıkaracağım, sizlere göstereceğim. Sonrasında dediğim gibi güzelce sirkeli bezimle temizleyerek yerlerine yerleştireceğim. Öncelikle şöyle beş kiloluk bir un aldım. Benim unum işte çok az kalmıştı. Acil olaraktan lazımdı. O yüzden de un aldım. Şöyle dörtlü bir buzdolabı poşeti. Şuradan başlayayım. Şöyle yarım kilo Charleston biber. Sonra biraz kabak aldım. Sonra soğan aldım. Bir buçuk kilo falan var burada. Sonrasında şöyle patates aldım. Şöyle domates aldım iki kilo.
Patlıcan aldım. Bir kilo kadar. Bir kiloyu fazla da olabilir. Burada yarım kilo havuç var. Biraz da dolapta vardı. Şurada da yerli muz var. Bu da bakalım kaç kiloymuş. Bu da bir kiloymuş. O da on altı liraya gelmiş. Şu ürün çamaşır makinesi temizleyicisi işte. Yani nasıl bir üründür bilmiyorum. Eğer kullananlar varsa videonun altına yazmasını rica ederim. Nasıl bir ürün olduğunu ben de öğrenmiş olurum en azından. Şöyle bir zeytin aldım. Sonra salça aldım. Ve burada da, e, yoğurt var. Şurada yeşil soğan var. Kabakla belki mücver de yapabiliriz. Burada salam var. Sonra burada da kahve var. Bu kahveyi ablam önerdi. Deneyebilirsin dedi. Ben denedim, çok güzel dedi. O yüzden denemek için aldım. İlk defa fındık aromalı yazıyor üstünde. Bakalım nasıl bir şeymiş. Belki bu akşam deneriz. Bugün bu arada Survivor var. Aileleriyle buluşuyorlar. Onu izlerken içeriz belki. Şöyle bir de süt aldım. Sonrasında burada tereyağı var. Tereyağı yalnız erimek üzereymiş. Şöyle bu tereyağı ben çok seviyorum. Kahvaltıda yemek için alıyorum özellikle. Yemekler için değil de kahvaltıda yemeyi çok seviyorum. Tadını çok beğeniyorum. Sonra burada da böyle bir sürü karbonat var. Son zamanlarda işte her yerde karbonat arıyordum. Gimsa'da şöyle, e, yarım kilo yarım kiloluğunu bulunca hemen almak istedim. Bu karbonatları ben evin temizliğinde kullanıyorum. E, mesela yatak temizliğinde çok güzel oluyor. Sonrasında şöyle kola bir tane ve duş başlığı aldım. Duş başlığımız bizim bozuldu. O yüzden duş başlığı aldım bir tane. Bir de pirinç aldım. Pilavlık pirinç hem pilav için hem de işte dolmalar, sarmalar için çok güzel oluyor.
Anne, bir tane kalp istiyorum.
O yüzden böyle pilavlık pirinç aldım.
Anne, kalp istiyorum. Anne, kalp istiyorum, kalp istiyorum.
Efendim aşkım.
Kalp.
Kalp mi?
Hı hı. Kalp.
A yüz birden şöyle bir çikolata aldım. E, hatta bir tanesini yedim, denedim bile. İçini de göstereyim sizlere.
Şöyle işte bademli, Hindistan cevizi, gofretli bir çikolata. Hani Migros'larda şey oluyor ya, e, Raffaello oluyor ya. Onların bir nevi muadili diyebilirim sizlere. on iki buçuk liraydı A yüz bir'de. İçinde de kaç tane var tam olarak bilmiyorum. Şöyle bakayım. on beş adet diyor. İçinde de on beş adet çikolata varmış. Bence tadı çok güzel. Hiçbir farkı yok Raffaello'dan. Şöyle de bir mouse aldım A yüz bir'den. Şöyle göstereyim. Kablosuz bir mouse. Go Mobile markası. Bir sıkıntı olursa getir dediler. yirmi lira gibi bir fiyata aldım ben bunu. Bir sıkıntı olursa getir, değişim iade yaparız dediler. Ama ben şu anda kullandım bile bugün. Ve şu ana kadar hiçbir sıkıntısı da olmadı. Hatta gayet de güzel. Böyle tutuluşu da gayet minnak bir şey olduğu için bence çok güzel. Böyle bir mouse. Bunların aslında sizlere fiyatlarını da söyleyecektim ama isterseniz hatırladıklarımı şöyle bir söyleyeyim. Kolanın fiyatını tam olarak bilmiyorum. Bu pilavlık pirinç iki kilo on dört, on dört doksandı. Şu da söylemiştim zaten on iki buçuk lira fiyatı vardı. Bu karbonatın tanesi iki doksan beşti. beş yüz gram üç liraydı. Bence çok güzel. Sonrasında bu salamın fiyatı da on yetmiş beşti. Bu kahve beş buçuktu. Bu dört yirmi beşti süt. Bu da on üç liraydı galiba. Şunun fiyatı on liraydı. Evet, dokuz doksandı. Bu da sekiz miydi, dokuz muydu? sekizdi galiba. Tam olarak hatırlayamıyorum. Bu mouse'un fiyatını zaten söylemiştim. yirmi liraydı. Sonra bu duş başlığını da otuz liraya aldım. Bu zeytini ya on iki ya on üç lira gibi bir fiyata aldım bunu da. Bunun fiyatını zaten söyledim, on altı. Bunu da sekiz doksan. Evet, bunu da dokuz liraya aldım. Şu unu da on yedi doksana aldım. Bu Charleston biberin kilosu iki doksan beşti. Domatesin kilosu dört doksan beşti. Havucun kilosu aynı şekilde dört doksan beşmiş. Kabağın kilosu iki kırk beşmiş. Şöyle patlıcanın kilosu da dört kırk beşmiş. Burada patates var. Patatesin de kilosu bir doksan beşmiş. Son olarak da şöyle soğan var. Soğanın da kilosu doksan dokuz kuruşmuş. Bu şekilde. Benim aldığım markette fiyatlar nasıldı? Bunu merak edenler de oluyor. Yorumlarda soranlar oluyor. Onlar için de fiyatları da söylemiş oldum. Şimdi ben bunları güzelce sirkeli bezimle sileyim ve yerlerine yerleştireyim.
Çok azıcık dökmeniz bile yeterli oluyor. Bezimi birazcık sıktım ki her tarafına sirkesi yayılsın diye. Şimdi şöyle teker teker iyice bir sileyim. Ve artık yerlerine yerleştireyim.